İzmir'in Ödemiş ilçesinde salatalık üretimi yapan çiftçiler, güz salatalığının yüz güldürdüğünü söyledi. Üreticiler, turşuluk salatalık üretiminin bu yıl çiftçiye can simidi olduğunu belirtti.
Bu sene havalan güzel gitmesinden salatalıklarımız güzel oldu. Fiyatları da fena değil.
Güzel.
İyi kötü kurtarıyor bize. Allah bin kere hani bin bereket versin.
Güzel.
Salatalıklarımızdan memnunuz. Bu yirmi sekiz e, Temmuz'da ekildi. Şu, bugün ayın e, kaçı? üçü Ekim'e geldik. Hala daha devam ediyor. İnşallah bu ayın sonuna kadar toplayacağız. Hasadımız devam edecek.
Ya üstünü örteceğiz. Daha Kasım on beşine kadar alacağız.
Ha. Evet, memnunsun değil mi Murat abi?
Memnunum baba.
Memnun.
Allah
Bizim bölgemizde hayvancılık e, çok gelişmiş durumda. Çok fazla. E, bunun da girdileri çok fazla olduğu için, masrafları çok fazla olduğu için insanlar biraz yem gitkilenden böyle kornişon, salatalık gibi böyle alternatif ürünlere yönelmeye başladı.
E, salatalık üreticisiyiz. İşçilerle biraz sorun yaşıyoruz köyümüzde. Dışarıda mevsimci işçilerle çalışıyoruz.